Bir metreküp bile bulunsa memleketimiz için bulunmuş, emek edilmiş, alın teri dökülmüş her şey kıymetlidir. Dolayısıyla enerjide dışa bağımlılığımızı azaltacak, üretimimizde rekabet imkanlarımızı kuvvetlendirecek, cari açığımızın kapanmasına katkı sağlayacak, bu teşebbüs içerisinde emek edilmiş her şeye teşekkür etmek bizim milletimiz adına da, partimiz adına da, devletimiz adına da borcumuzdur. Dolayısıyla bakanlığımızın çalışanlarına, teknik ekibe, bu süreç boyunca emekleri olan herkese bütün kalbimizle teşekkür ediyoruz. Bugün bu sevinçli haberin üstünde gölge yapmak istemeyiz ama biz muhalefet partisiyiz. Bu mevzuda daha önce kulaklarımıza çalınmış nice müjdeli haberlerin arkasından hesapsızlığın hicranı düştü hissemize. Sadece ihtiyaten söylüyoruz. Oluşan, bulunan bu rezervle ilgili oluşan, oluşturulacak olan kazançların adaletle dağıtılmasını temin etmek lazımdır. Bir devlet, bir devlet yönetimi toplarken, bulurken, gayret ederken göstermiş olduğu zenginliği dağıtırken de muhafaza etmek zorundadır. Bu da sadece bu mevzu değil, bütün mevzularda devletin yönetim merkezinde liyakatin olmasıyla alakalıdır. Devlet yönetiminde ciddiyet, bulunan zenginliklerin paylaştırılmasında adalet, bütün bu süreçleri organize ederken de devlet terbiyesi gereklidir. Herkesin konuştuğuna, söylediğine, bu coşkuyu paylaşırken murad edilenden daha fazlasının anlaşılmasına sebep olacak cümleler kurmamaya özen göstermesi lazımdır. Enerji Bakanlığımız başta bu mevzuda üzerine düşen her şeyi layıkıyla yapan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yarınlar adına milletin bu kadar zor günlerinde bir nebze olsun rahatlığına sebep olacak böyle güzel bir habere katkısı olan herkese bütün kalbimizle teşekkür ediyoruz.